Hallerini bir görseydin niye bu kadar delirdiğimi anlardın.
Emin misin sen ya? Muazzez bana dershanede olduğunu söyledi.
Ay sana öyle mi dedi? Sait'ten özel ders alıyorsa onu bilemeyeceğim.
Benim buna kesin bir çözüm bulmam lazım artık.
Bana bak. O fingirdek nişanlını söyle. Çeksin o ellerini Sait'in üstünden. Kızın gözü dönmüş. Sokak ortasında böyle yiyecek gibi bakıyordu çocuğa.
Ya yeter artık ama ha. Ben burada bir çözüm bulmaya çalışıyorum. Sen bıdı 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 konuşuyorsun. Bak aklıma bir şey geldi. Eğer başarılı olursak bu işten ikimiz de kazançlı çıkarız.
Sahi mi? Nasıl olacak?
Öyle bir şey yapacağız ki bir daha asla bir araya gelemeyecekler.